Çok insan tanımanın faydalarından bir tanesi ne biliyor musunuz? Artık hissetmeye başlıyorsunuz. Örümcek içgüdüleriniz size insanların ne kadar karaktersiz olduğunu ya da kansız olduğunu söylüyor. Ve aynı zamanda şuna da inanıyorum. Bazı insanların kanında var biliyor musunuz? Şerefsizlik, adilik, puştluk, yılanlık. Bunlar genetikten geliyor bence. Bu alışkanlıkları zamanla edindiklerini hiç düşünmüyorum. Dediğim gibi genetikten geldiğine inanıyorum. Ve bu tarz insanlar genelde ikiyüzlü olurlar. Fikirlerini açık açık söylemezler. Yüzünüze karşı gülerler, iyiymiş gibi davranırlar ama arkanızdan konuşurlar. İçinde size karşı duyduğu tüm nefret ve öfkeyi kusması için sadece küçücük bir kıvılcım yeterli. Mekan ve zaman hiç fark etmez. Her yerde ve her şekilde böyle insanlar illa karşınıza çıkar yani. Daha önce benim de karşıma çıktı. Ben öğrencilik zamanındayken çok farklı iş yerlerinde çalıştım. Yani çalışma sürecim değişiyordu. Bazen iki üç gün oluyordu. Bazen bir hafta, bir ay daha uzun süren yerler de oluyordu. Ve genelde çalıştığım çoğu yer kurumsaldı. Yani nasıl diyeyim size? Bir düzen oluyordu. Bir nizam oluyordu. Benim elle kendi bulduğum işler genelde dandik boktan işler oluyordu. İş yerine gidiyorsun. Adam sana diyor ki ne iş yapacağım? Ne iş olsa yapacaksın kardeşim. Senin bir işin yok. Anladın mı? Bulaşıkçı değilsin. Garson değilsin. Komi değilsin. Temizlikçi değilsin. Hepsisin. Hepsini yapacaksın. Nerede iş varsa oraya koşacaksın. Hayatımda ilk defa doğru düzgün böyle kurumsala yakın bir restoranda çalıştım, tamam mı? Birazcık uzun süreli bir iş. Sezon zamanı, yani sezon diye tabir ettikleri bir dönem var. Biraz yoğun geçiyormuş. Ve o dönemde böyle ekstra işçi alıyorlardı. Ben de gittim başvurdum. Ben sanıyorum ki hani dümenden restoran olduğu için herhalde bana ne iş olsa yaptıracaklar. Yani yeri gelecek mal da indireceğim, mal da yükleyeceğim, temizlik de yapacağım, bulaşık da yıkayacağım, hepsini yapacağım diye düşünüyorum. Ama öyle değilmiş. Bir düzen var, herkes kendi işini yapıyor. Mesela ben garsondum, sadece garsonluk yapıyorum. Başka işle uğraşmıyorum. Temizliği ben yapmıyorum. Bulaşığı ben yıkamıyorum. Ya da dışarıdan bir mal geleceği zaman onları ben indirip kaldırmıyorum. Ama şöyle bir şey var. İş yerinde şimdi çok fazla insan çalışıyor. Çok fazla garsonu var, temizlikçisi var, bulaşıkçısı var. Benden yaşı büyük olanlar var, benimle yaşıt olanlar var. Kızı var, erkeği var. Karışık böyle kalabalık bir aile. Ve bu tatlış ailenin içine sızmış bir tane şeytan var, tamam mı? Kendisi Deccal'in yeryüzündeki sureti. Öyle söyleyeyim ben size. Siz anlayın. Oraya sonradan geleceğim. Tabii dediğim gibi şimdi bazı elemanlar yeni gelmiş. Hani sezonluk çalışan elemanlar. İş bittikten sonra, iş yoğunluğu bittikten sonra onlar kendi yoluna gidecek. Bazı elemanlar da var mesela, adam bir yıldır çalışıyor. Bir tanesi var iki yıldır çalışıyor. Bir tanesi var üç yıldır çalışıyor. Bir tanesi de vardı abi. Bu iş daha ilk başladığı günden beri adam oradaymış. Şimdi biz de gittiğimiz zaman ilk gün burada müdür var, işte bu adamın sözünü dinleyeceğim falan demediler. Zaten patronun yüzünü hiç görmedik. Hak getire dükkana uğramıyor. Dolayısıyla Yunus abi var. Oranın en eski ve en kıdemli çalışanlarından. Oranın müdürü falan değil. Sadece sözü geçen, herkes tarafından sevilen, dinlenilen bir adam. Bu adamın tek olayı dürüst olması. Herkese adil ve adaletli davranması.
Dediğim gibi herkesin kendi işi var. Herkes kendi işini yapıyor. Başka işleri yapmıyor ama işin içine Yunus abi girdiği zaman işler değişiyor. Neden değişiyor biliyor musunuz? Şimdi iş yoğunluğu diye bir şey var. Örnek vermem gerekirse ben garsonum değil mi? Benim bir işim var. Benim getir götür yapmam gerekiyor. Sipariş almam gerekiyor. Onlarla ilgilenmem gerekiyor. Arka tarafta da işte mutfakta çalışan var. Temizlikle ilgilenen var. Bazen mutfak işleri yoğun olabiliyor. Ya da farklı işler yoğun olabiliyor. Dolayısıyla orada çalışan insanların üstüne çok fazla iş yükü biniyor. Yunus abi de merhametli bir adam olduğu için böyle boşta olan insanları ya da boşta çalışan arkadaşları gidiyor uyarıyor. Diyor ki arkadaşlar bu sizin işiniz değil. Kusuruma bakmayın. Doğrudur. Sen garsonsun. Ben seni anlıyorum. Ama mutfak çok yoğun. E sen de boştasın. İçeride bir tane ablamız var. Yorulmuş. Hani bulaşık dağ gibi birikmiş. Ona bir yardım edelim. Onun bir elinden tutalım diye insanları böyle farklı işlere yönlendiriyor. Tamam mı? Tabii insanlar buna olumlu yaklaşıyor. Adamla arasını iyi tutmaya çalışıyorlar. Sebebi de şu. Adam iyi niyetli. Adam kötü birisi değil. Hani sana şey demek istemiyor. İki dakika bile boş durmayacaksın kardeşim. Nerede iş varsa oraya koşacaksın demiyor. Birisinin iş yükü çok fazlaysa, birisinin iş yükü azsa olayları dengeleyebilmek için merhamet duygusunu kullandığı için adam insan olduğu için yardımlaşmayı seçiyor, tamam mı? Gidiyor söylüyor kardeşim diyor sana zahmet biraz yardımcı ol. Biraz yardım et, ucundan tut. Kimseyi zorlamıyor. Kimseye kızmıyor, bağırmıyor, çağırmıyor. Tabii insanlar da böyle olunca ilk başta böyle bir sinir oluyor. Yalan yok. Şimdi düşünsenize garsonsunuz. Adam sana diyor ki kardeşim şu bulaşığa bir yardım et be. Bak diyor yoruldu ablamız. Hani biraz da sen yardım ediver. İlk başta ön yargılı bir tepki veriyorsun kendi içinden. Tabii yüzüne söylemiyorsun. Diyorsun ya kardeşim öyle şey mi olur ya? Ya ben garsonum. Benim bulaşıkla ne işim olabilir ya? Böyle şey mi olur diye düşünüyorsun. Ama sonradan fark ediyorsun ki senin işin yoğunlaştığı zaman bir başkasının yardım etmesi için senin yanına yolluyor. Dengeyi koruyor. Adaleti sağlıyor. Eşitliği sağlıyor. Hani buradaki olay tamamen şundan ibaret. Adamın bir merhameti var ve herkes bu merhametine minnet duyuyor, saygı duyuyor. O yüzden sözünü de dinliyorlar. Kimseyi zorlamıyor zaten. Zorla yaptırmıyor. Sana zahmet bir yardım et diyor. Anladın mı? Dolayısıyla adamın sözünü kimse yemiyor. Herkes dediğini dinliyor. Tamam mı? Elinden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyor. Şimdi biz çalışıyoruz. Dediğim gibi birbirimize yardım ediyoruz. Kimin iş yoğunluğu daha fazlaysa işte boşta olan arkadaşlar ona yardım ediyor falan. Arada sırada böyle sigara içmek için şimdi dükkanın, restoranın yanında bir tane boşluk var böyle. Nasıl bir boşluk size anlatayım. Bir araç geçecek kadar böyle sanki garajmış gibi düşünün, tamam mı? Bir araç geçecek kadar bir yol gidiyor. O yoldan bazen işte böyle manavdan ya da işte halden böyle sebze meyve falan geliyor mutfağa, arka tarafa mal getirebilmek için. Ve oradan araçlar giriyor, mal geliyor, malı indiriyorlar. Hemen arka taraftan mutfağa götürüyorlar hızlı bir şekilde. Orada da böyle boşluk bir alan var. Bahçe gibi bir şey. Tamamen bomboş yani dümdüz duvarlardan ibaret. Elemanlar sigara içeceği zaman, işte bir çay molasına çıkacağı zaman ya da bir kahve içeceği zaman sıra sıra ikişer ikişer oraya böyle sigarasını alan gidiyor. Çayını alıyor, sigarasını alıyor, gidiyor. Çayını alıyor, sigarasını alıyor, gidiyor. Şimdi orada Sibel diye bir kardeşimiz var. Kendisi deccal olur.
Faruk diye de bir tane kankisi var. Sürekli böyle onunla sigara içmeye gidiyor. İşte çayını sigarasını sürekli Faruk'la içiyor, tamam mı? Herkesin böyle kendine yakın gördüğü, işte kendine böyle samimi hissettiği insanlarla birlikte çıkıyorlar abi. Sigara içiyorlar, çay içiyorlar, sohbet ediyorlar vesaire. beş dakika falan sürüyor. Yani beş dakika on dakika sürüyor. Tabii bu süreyi bazen bokunu çıkaranlar oluyor. Normalde gidiyorsun işte beş dakika sigaranı içiyorsun, geri geliyorsun. Bazısı gidiyor, geri gelmiyor. Kış uykusuna gidiyor reis. Her seferinde başına bir şey geliyor. Yani ya ne bileyim teyzesi hamile kalıyor, dayısı vefat ediyor. Sürekli bir şey oluyor. Sibel kardeşimizin nasıl bir ailesi var bilmiyorum. Sürekli her hafta düzenli olarak Sibel'in ailesinden birileri ölüyor. Birileri vefat ediyor ve telefonla konuşmak zorunda kalıyor. Faruk kardeşimiz de onu teselli etmek için yanında duruyor. Yani şimdi Sibel kötü bir haber alacak. Faruk kardeşimiz teselli etmesin mi? Kız tek başına mı alsın bu haberi? Olmaz değil mi beyler? Dolayısıyla bunlar her seferinde süreyi uzatıyorlar. Tamam mı? Siktir oluyorlar, gidiyorlar, geri gelmiyorlar. La kardeşim biz de sigara içeceğiz. Biz de dinleneceğiz. Biz de bir çay içmeyek mi? Biz de insan değil miyiz? Dolayısıyla Yunus abi de çok adaletli bir adam olduğu için gördüğü zaman sürekli uyarıyor. Ama ne küfür, ne kıyamet, ne bir azar çekme, ne bir fırça atma. Sadece gidiyor. Arkadaşlar lütfen diğer çalışanlara saygı duyalım. Hani onların da ihtiyacı var. Onlar da dinlenecek. Onlar da istirahat edecek. Lütfen işinize geri dönün. Herkes sıra sıra çıksın, sigarasını içsin. İş yerinde çok fazla insan olduğu için yani yirmi kişi falan çalışıyoruz. Dolayısıyla böyle sürekli birisi sigaraya giderse ne olur? İşler aksar. Bunun bir sırası, bunun bir raconunun olması lazım değil mi? Ama bunu suistimal etmeye çalışan, yani Yunus abiyi manipüle etmeye çalışan insanlar da oluyor dediğim gibi. Mesela Sibel Deccali. Tamamen manipülatif bir insan. Sürekli dediğim gibi her hafta ailesinden biri ölüyor. Ya kötü bir haber aldım. Amcam doğum yaptı vesaire vesaire, tamam mı? Garip garip şeyler söylüyor. Bir görmezden gel, iki görmezden gel. En son bir gün yine denk geldi. Ben böyle çok yorulmuşum. Geldiğimden beri daha bir kere sigaraya çıkmamışım. Canım köpek gibi sigara çekiyor. Bunlar dışarıda efendim halay çekiyor. Horon tepiyorlar. Dedim Yunus abi hani ben de insanım ya, bir, bir çıkıp sigara içmeyeyim mi abi yani? Sana zahmet dedim, hani bir arkadaşları uyarsan mı, bir gidip söylesen mi? Tamam biliyorum zaten ben söylemeden kendi de yapar ki belli ki görmemiş. Tamam doğru söylüyorsun kardeşim dedi. Gitti hemen uyardı, dedi ya kardeşim dedi bak içerideki arkadaşlarınız da hani onlar da insan. Onlar da gelip dinlensin. Onlar da bir sigara içsin. Hadi içeri girin artık yeter, yarım saat oldu. Hemen gitmiş Yunus abiye demiş ki ya işte gözünü seveyim iki günlük elemanlar için bizi niye azarlıyorsun? Niye böyle şeyler yapıyorsun? Tamam geleceğiz, altı üstü. Bir telefonla konuştum. Önemli bir konuşmam vardı. Hani onlar zaten iki üç gün sonra gidici. Biz senin gerçek dostlarınız. Sanki biz düşmanız, teröristiz amına koyayım. Dolayısıyla böyle bir duygu sömürüsü yapmış. E, siz öyle anlayın. Yunus abi de adam gibi adam olduğu için, merhametli, şerefli, namuslu bir insan olduğu için kızı bozmuş atmış orada. Demiş ki ya kardeşim kusura bakma da bir saatlik de eleman olsa, on dakikalık da eleman olsa, hatta kapıdan içeriye yeni girmiş olsa bile Ben kimsenin hakkını kimseye yedirmem. Kimse de kusura bakmasın demiş. Vay sen misin bunu diyen? Tabii yüzüne karşı hiçbir şey demiyorlar, diyorlar haklısın abi, eyvallah abi, yüzüne böyle diyorlar. Ama içlerinden var ya yanıyorlar, kuduruyorlar, çıldırıyorlar yani. Adamı böyle bir kaşık suda boğacaklar. O derecedeler. Kafa bu kafa. Gittim bir sigara da ben yaktım, tamam mı? Orada çalışan bir tane bulaşıkçı ablamız vardı. O da geldi benim yanımda, sağ olsun bize kahve yapmıştı. İşte onunla birazcık dertleştik, sohbet ettik, konuştuk konuştuk. Nasıl gidiyor işte, hayat nasıl gidiyor vesaire. Sigaramızı içtik, tatlı bir sohbet ettik. Sonra hemen hani diğerlerine ayıp olmasın diye kalktık geldik. Ne dedikodu, ne içimizde fesat bir şey var. İşimizde gücümüzdeyiz. Başka hiçbir şey yok. Farklı farklı sürekli işte garson arkadaşlarım olsun, orada çalışan farklı kişiler olsun. Sürekli böyle gidiyordum, takılıyordum, sohbet ediyordum, geri geliyordum, tamam mı? Zamanlar bu şekilde geçiyor. Tabii bu süreçte ben kesinlikle bu Sibel dediğimiz kardeşimizle hayatta daha selamlaştığımız yok. Yolda görsek birbirimizin yüzüne tüküreceğiz öyle yani. Öyle bir kıl kapıyorum kendisinden. Sonra bunun bununla takılan bir tane Faruk diye çocuk vardı ya. Ben sigaraya çıkarken o da geldi. İlk defa. Nasıl oldu, nasıl denk geldi bilmiyorum. Yani sürekli bunlar böyle Sibel'le kankitoşkolar. Sürekli böyle takılıyorlar birlikte. Çalışırken de göt göteler. Sürekli yan yanalar, tamam mı? Bu sefer sigara içerken bu geldi yanımda. Bu olay benim de birazcık garibime gitti, tamam mı? Ben çok fazla umursamadım. Sonrasında işte geldi böyle işle ilgili sorular sormaya başladı. İşte nasıl, memnun musun, işi sevdin mi vesaire. Ben de böyle dümenden cevap veriyorum. Ha iyi, olur, güzel yani bayağı iyi. Hoşuma gitti. Buradaki insanlar iyi vesaire falan. Bana sonra Yunus abiyle ilgili sorular sormaya başladı. Yunus abi birazcık bazen yeni gelenlere böyle şey yapabiliyor. İşte bazen böyle darlıyor. Hani aslında iyi bir insan yani, çok şey yapma, e, alınma falan. O çok iyi bir insan yani. Hani haberin olsun. Bazen böyle sana kızabilir, seni azarlayabilir falan ama özünde çok temiz adamdır falan demeye başladı. Yunus abi anlatıyor bana. Biliyorum oğlum zaten, niye anlatıyorsun ki? Görünen köy kılavuz istemez kardeşim. Allah Allah. Adam zaten adamın dibi yani. Herkese lafını geçiriyor. Herkese lafını dinletiyor. Merhametli. Ruhunda bir orospuluk yok. Efendi insan. Sen şimdi niye gelip bana bunları tekrardan anlatıyorsun ki kardeşim? Buradaki amaç bana trik vermek, taktik vermek, bana yardımcı olmak, ne bileyim böyle bir sempatimi kazanmak değil. Adamın bambaşka amaçları var. Ağzımdan laf almaya çalışıyor. Ben onun umurunda bile değilim. E, iki gün sonra ölsem adımı hatırlamaz. Öyle bir insan. Ama dediğim gibi buradaki amaç tamamen böyle ağzımdan laf almak, dedikodu çıkartmak. Bir yamuk yapmış mı hani birilerine? Belki bir yamuk yaptıysa ayağını kaydırırız. Ben de dolayısıyla bu soruları salak salak olduğu için doçladım geçtim hepsini. Yo dedim, ben zaten biliyorum dedim. Adamın dibi yani. Çok iyi bir insan dedim. Herkese adil davranıyor. Herkese dedim iyi davranıyor. Kimseye dedim kıyak geçmiyor. Kendisi bile yeri geldiği zaman her türlü işi yapıyor. Adam buranın en kıdemli çalışanı. Elinden de her iş geliyor. Hiç bir kere burun kıvırdığını görmedim. Geçiyor.
Yeri geliyor garsonluk yapıyor. Yeri geliyor temizlik yapıyor. Bulaşık bile yıkar yani. Öyle bir adam. Ya öyledir öyledir falan. Konuyu kapattım. Neyse dedim, hani çok fazla vakit geçirdik. Dedim içeriye girelim. Başka arkadaşlar da var işte. Girsinler onlar sigaralarını içsinler. Neyse abi her şey okey. Yerli yerinde. Her şey tıkırında gidiyor. on numara beş yıldız. İşten memnunum. İnsanlardan memnunum vesaire. İki tane fare kılıklı var onlar hariç. Aradan iki hafta geçiyor. Tamam mı? Şimdi bu Yunus abi haftada bir gün izin kullanıyor adam. Gelmiyor bir gün. Zaten o adam gelmediği gün de çekilmiyor anasını satayım. Yani ortalık panayır alanına dönüyor. Dedikodular havada uçuşuyor. Kimse birbirini düşünmüyor. Herkes şeyinin keyfine göre davranıyor. Herkesin kafa güzel yani. Adalet duygusu ölüyor. Ülkeyi terk ediyor. Ortalık elli altı yani. Biz de böyle ertesi gün olsun da bu adam gelsin diye bekliyoruz. Tabii şimdi böyle Yunus abi gelmediği zaman böyle bir dedikodular. Bir adamın arkasından ufak ufak konuşmalar. Tatlı tatlı böyle laf çarpmalar. Ama kimse hani kötü niyetli olarak algılamıyor. He diyor geçiyor, he diyor geçiyor. Bir baktık Yunus abi gene gelmedi. Üç gün önce izin kullanmıştı zaten bu adam. Üç gün sonra bir daha gelmedi dedik herhalde ana adama bir şey oldu yani. Ne bileyim bir rahatsızlandı, hastalandı vesaire, başına bir şey geldi diye düşündük. Meğerse durum öyle değilmiş. Keşke öyle olsaymış bu arada. Adam gelmedi abi, böyle sordular soruşturdular işte Yunus abi nerede, niye gelmedi, niye geç kaldı, o adam asla geç kalmaz falan. Böyle bir dedikodu dönmeye başladı. Yunus abi işten ayrılmış. Allah Allah. Bak sen hele. Dükkan açıldığı ilk günden beri burada adam. Nasıl ayrıldı? Ne oldu da ayrıldı? Herkesle arası iyi. Herkese iyi davranıyor. Efendi adam. Durduk yere niye işten ayrılsın? Ya işte hesap kitapta sıkıntı çıkmış. Dolayısıyla patronla böyle bir araları limoniymiş, konuşmuyorlarmış falan. Olaya dair kimsenin bir infosu yok. Herkes uyduruyor. Oğlum bir durun, işin aslını bilmiyorsunuz. Siz daha neyin ne olduğunu bilmiyorsunuz. Adam hakkında ne ileri geri konuşuyorsunuz? Belki adam hastalandı. Belki adam bugün gelemedi. Özel bir sebebi var. Niye adamın arkasından hemen konuşuyorsunuz? Fitne fücurlar o gün kendini belli etti zaten. Böyle bir ufaktan dedikoduya başladılar. Ne oldu acaba? Nasıl bir yanlış yaptı acaba falanlar. Neyse biz hiçbir şey yapmadık. Hani bozuntuya vermedik dedik. Ertesi gün gelecek ümidiyle. Ertesi gün oldu, adam yine gelmedi. Bu sefer dedik ki ha tamam bir sıkıntı var usta belli. Yani bir şeyler dönmüş. Yunus abi gelmiyorsa harbiden ya adam gerçekten hastalandı ya bir şey oldu işte. Ortalıkta patron yok. Bizi yöneten biri kalmadı amına koyayım. Adam bizim başımızda duruyordu. Bizi yönlendiriyordu. E şimdi ne olacak? Tamam şimdi yine hala orada kıdemli çalışan, uzun zamandır çalışan, böyle yaşı büyük olan bir sürü ne yaptığını bilen insanlar var zaten. Dükkan başıboş kalmadı. Yine ilgileniyorlar. Yine yardımcı oluyorlar da Yunus abi gibi değiller. Onlar olaya birazcık daha iş gibi bakıyor. Adalet madalet hak getire kimsenin umurunda değil. Dolayısıyla hani Yunus abinin onda biri bile olamazlar. Adamlar günün sonunda şu mentalle. Ya bana ne anasını satayım, ben işimi yapar, gücümü yapar, sonra çeker giderim. Ben işime bakarım. Herkes de işine baksın.
Adalet mi? Adaletin içine değil. Bu kafadalar. Dolayısıyla adalet bitti abi. Adam gelmiyor. Sebebini bilmiyoruz. Akşam oldu. Dükkanın kapanma saatlerine geldi böyle. Bir tane adam geldi. Dedi selamünaleyküm gençler, kolay gelsin. Aleykümselam. İşte oradaki bütün eski çalışanlarla falan gitti. El sıkıştı, tanıştı falan. Ben dedi Serdar. Artık dedi e, buranın sorumlusu benim. Yönetim bana ait. Adamı tanımıyoruz etmiyoruz tabii ki. Ama aradan tanıyanlar varmış. Ara sıra geliyormuş gidiyormuş işte, hani patronu temsilen geliyormuş bazen. Sonrasında tanımadığımız bir adam geldi abi, kendini tanıttı bize. Ben içim içimi yiyor. Ne oldu bu adama, ne oldu? Hani Yunus abi niye gitti, niye gelmiyor? Sorun ne? Dert tasa ne? Abi o Sibel bir yanlıyor Serdar abiye. Bir yanlıyor. Görün. Görün. Abi iyi ki geldin. Allah senden razı olsun. Sen geldikten sonra iş daha bir çekilir hale geldi. Biz bunu almıştık artık. Biz yorulmuştuk artık. Sanki Yunus abi kızın ırzına geçti. Allah Allah. La bir adam bu kadar gömülür mü ya? Melek gibi adam, hiç kimseye bir zararı yoktu. Neyse çok merak ettim. Gittim dedim Serdar Bey, yani benim dedim merak ettiğim bir şey var. Yunus abi vardı dedim. O geliyordu. Yani o bize çok iyi davranıyordu. Çok iyi bir adamdı. Sempatik bir adamdı. Acaba başına bir şey mi geldi? Yani iki gündür gelmiyor. Bir haber alamadık. Nedenini de bilmiyoruz. Merak ettim hani bunun bir nedeni var mı? Yunus abiniz ayrıldı dedi. Doğruymuş. Gerçekten ayrılmış adam. Şimdi adamla bir samimiyetim yok. Adama şey diyemem. Nasıl olur? Niye? Ne oldu ki? Ya böyle sorular biraz abes kaçacağı için çekindim, soramadım. Neden diyemedim. Ya ben patron muyum? Adam ayrıldıysa ayrıldı. En nihayetinde bir çalışandı. Üzüldüm dedim, geçtim. Konuyu kapattım, geçtim abi. Sonraki günlerde iş biraz daha çekilmez olmaya başladı. Artık kimse kimseye yardım etmemeye, herkes taraf tutmaya, herkes yeni gelen Serdar abinin böyle altından almaya başladı. Ve böyle sürekli değişik değişik dedikodular çıkıyor, tamam mı? Eskiden bir nizam vardı, bir düzen vardı. İş yoğunluğu neredeyse insanlar oraya yöneliyordu. Herkes kendi işini gene yapıyordu günün sonunda. Ama diğerlerinin de elinden tutuyordu. Ama o artık bitti. Bazı insanlar böyle çalışırken geberirken bazıları geçiyor orada sigarasını içiyor. Eskiden iki kişi iki kişi sıra sıra giderdik ve kontrollü bir şekilde giderdik. Artık üç dört kişi millet sigaraya çıkmaya başladı. Lan diyorum ne oluyor oğlum? Dükkanın en işlek saati. İçerisi cayır cayır müşteri kaynıyor. Adamlar dört beş kişi dışarıya çıkmışlar. Pöfür pöfür Türk kahvesiyle sigara içiyorlar. Eee birader? Oğlum yardım etsenize servise. Boştasınız madem. E biz de insanız da. Dolayısıyla orada bir kendini düşünme furyası başlıyor. Nasıl diyeceksiniz? E servis saati canımız çıkıyor, bir saniye durmuyor. Ebem sikiliyor. E adamlar dışarıda mutfakta oturanlar o sigaralarını tutturuyor. Ben niye gideyim de benim yoğunluğum bittikten sonra mutfağa yardım edeyim? Dedim madem düzen bozuldu ben de bozarım aga. Beni ilgilendirmez. Bunlar dışarıya çıktığında kendi aralarında dedikodu ediyorlar, tamam mı? Yunus abi hakkında ileri geri konuşuyorlar. Bunun fitne fücurluğunu yapan da Deccal Sibel. Gidiyor herkese işte şey diyor. Ya o adamla geçinmek zordu ya. O adam zor adamdı ya.
Anlaşamıyorduk biz o adamla ya. Bizi manipüle ediyordu ya. Bizi kullanıyordu ya. Neymiş efendim? Herkes birbirine yardım etmiyor. Herkes kendi işini yapsın, zaten yardım etmiş. Çok biliyorsun götüm. Çok biliyorsun. Asıl o zaman iş kolaydı. Asıl o zaman iş hafifti. İnsanlar az çalışıyordu. Çünkü birbirine yardım ediyordu. Şimdi iş birikiyor birikiyor, ondan sonra ebemiz sikiliyor. Bunun farkında mısın? Ya, tabii senin işin kolay. Senin işin temizlik. Sen biri sana yardım etsene etmesene. Sen her gün aynı temizliği yapıyorsun amına koyayım. Onu da geçtim. Ya hadi dedikodu yapacaksın tamam. Hadi birinin arkasından konuşacaksın, sallayacaksın. Eyvallah. La bari tanıdığın insanlar yani, git Faruk arkadaşınla konuş. Faruk kanki Toşkon'la git konuş. Git ona derdini anlat. Git ona fikirlerini, pislik, şerefsiz, adi, puşt, kansız düşüncelerini git o arkadaşına söyle. Sen bunu niye gidip de şimdi beş kişinin altı kişinin içinde söylüyorsun? Geri zekalı mısın sen? Sen sanmıyor musun o insanlar Yunus abiyi seviyordu? O insanlar Yunus abiyi tanıyordu, biliyordu. Hala da görüşüyorlar. Hala da konuşuyorlar. Bu dedikoduyu yapıyor, Yunus abinin haberi oluyor sonra. Ha işte abi böyle böyle oldu. Bak senin arkandan böyle diyor ha. Anlaşmak zordu. Herkesi birbirine kırdırıyordu. Yok işte yardım ettiriyordu falan. Senin arkandan dedikodu yapıyor diye gidiyorlar e, Sibel'i şikayet ediyorlar. Bir de neymiş efendim, yok hesaplarda sıkıntı çıkmış da parasal sıkıntı. Hani güya şey bir tık iftiraya da gidiyor yani dediği şeyin ucu. Hani böyle sanki ya yoksa Yunus para mı çaldı ha? Bu, bu tarz bir şey düşündürtmeye çalışıyor insanlara. Da oğlum sen niye yerinde durmuyorsun? Adam çıkmış gitmiş işten işte. Ne istiyorsun da adamdan? Bu kadar kin tuttun madem, her gün de böyle nasıl güler yüzlü, her gün de böyle nasıl yaranmaya çalışıyordu. İçinden içinden kuyusunu kazıyormuş. Sonra da Yunus abinin bundan haberi oluyor. Gidiyor öğreniyor. Yani o konuştuğu insanlardan birisi gidiyor. Abi bak senin hakkında böyle böyle diyor, haberin olsun diyor. O günün akşamına yani kapanışa doğru Yunus abi geliyor dükkana. Bu Sibel Yunus abiyi bir görüyor. Bunun götü bir tutuşuyor. Görmeniz lazım. Yani böyle put gibi kesiliyor böyle. Bembeyaz oluyor. Far görmüş tavşan gibi kalıyor böyle. Yunus abi de geliyor, hiçbir şey demiyor. Masaya oturuyor. Gençler diyor işinize gücünüze bakın diyor. Kapanışta diyor bir toplanın bakalım diyor, bir konuşalım sizle diyor. Bu böyle oturuyor, hiç kimseyle de konuşmuyor tamam ama heybeti bir görün. Sibel'in tansiyonu düşüyor. Eli ayağı titriyor yani. Hani her an böyle bayılıp yere düşecek. Biz de tabii işimizi gücümüzü hızlı bir şekilde erkenden bitiriyoruz. Artık kapanış vakti. Serdar abi de geliyor. Oturuyorlar, çay içiyorlar vesaire, takılıyorlar. Ama böyle dediğim gibi Sibel içine içine sıçıyor böyle. Devam ediyor. Sonrasında bütün çalışanlar geliyor, toplanıyor. Yani kapanış artık. Dükkan kapandı. Toplanıyorlar. Yunus abi çıkıyor, diyor ki gençler diyor ben işten çıkmadım, ayrılmadım. Sadece bir müddet ara verdim. Ara vermesinin sebebi de bize açıklamıyor. Ya aslında yalan söylüyor. Nasıl yalan söylüyor? Ben sonradan öğreniyorum bunu. Bana anlatıyor mevzuyu. Patronla aralarında bir sıkıntı çıkıyor ama bu hesap kitapla alakalı bir sıkıntı değil. Gönül koymayla alakalı bir sıkıntı. Yani nasıl anlatabilirim size? Duygusal bir problem gibi düşünün. Tamam ikisi de erkek ama yine de insanları birbirini kırabilir ya, üzebilir ya. Bunlar biraz daha böyle kardeş gibilermiş. Yani nasıl diyeyim? Daha yakınlarmış. Dolayısıyla aralarında böyle hiç para lafı ya da ne bileyim Yani eleman patron ilişkisi yokmuş hiçbir zaman aralarında. Ama böyle sonradan sonraya patron böyle bir değişmeye başlamış. Yani o eski benliği gitmiş adamın. Artık araya biraz mesafe koymuş. Yani işi birazcık daha, ilişkileri birazcık daha böyle işte çalışan patron muhabbetine döndürmeye başlamış. Tabii Yunus abi de bunu fark edince böyle bir alınıyor. Hani benim burada işim bitti gibisinde kafasında düşünüyor. Ama sonra tabii barışıyorlar. Yani konuşuyorlar, anlaşıyorlar. Hani adam kendisi çıkıyor gidiyor işten ama patron bırakmıyor tabii. Çünkü bulmuş efendi düzgün adamı. Bırakır mı? Sonrasında işte e, Serdar abi de durumu toparlıyor. Diyor tamam sıkıntı yok, hani biz seni tanırız, biliriz, sayarız, severiz vesaire. Sibel böyle göt gibi kalıyor. Sibel'e hiçbir şey demedi. Hiçbir şey. Sadece gözlerinin içine baktı. O ona yetti. Ben gördüm. İçine doğru sıçıyordu. Ben görüyordum. Titriyordu böyle dururken. İçeriden eşyalarımı aldım. Artık çıkıp eve gideceğim. Tam böyle dışarıya çıkarken Sibel'i gördüm. Şöyle durdum baktım dedim. Bu Yunus abi de çok zor adam ya dedim. İnsan dedim karşısında dururken tir tir titriyor dedim. Şöyle bir bakış attım. Yoluma devam ettim. En azından içimde kalmadı. Yani söylemesem içimde kalırdı beyler. Ne diyeyim yani? İşte öyle. Ve sonra video bitti. Hain puştlar. Yoksa siz de mi alçaksınız? Siz de mi Sibel gibisiniz? He? Like ve yorum atmadınız değil mi? Ben yine de sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Geceniz güzel olsun. Buradan Sena kankama bir lafım var. Bu videoyu izlemedim biliyorum. Adi bir puştsun. Sana anlattığım için dinlemeyeceksin biliyorum. Ama olsun be, canın sağ olsun. Hadi görüşürüz.